Değerli sanatçı Talat Er'in yeteneğinin, üretkenliğinin, sevdasının, yüreğindeki sevgisinin, insanlara kattığı pozitif enerjinin kırk yıl boyunca, ömrü boyunca yaratmış olduğu eşsiz bir iz bu akşam. Çok anlamlı bir akşam, sıradan bir akşam değil. Emeğin, adanmışlığın, sevdanın, Talat Er Hoca'nın bu özel gününde e, yine T R T'mizin yetiştirmiş olduğu güçlü ve güzel seslerden kıymetli sanatçımız Ayşe Ekiz de konuk sanatçı olarak katkıda bulunacak. Ayrıca yine güzel sürprizlerle, yine e, sevgili sanatçı dostlarının katılımlarıyla çok güzel ve unutulmaz bir müzik şölenine hep birlikte eşlik edeceğiz. Teşriflerinizden ötürü de hepinize tekrar hoş geldiniz demek istiyoruz. Evet, ben şimdi sahneye bu güzel organizasyonun baş mimarı, görünmeyen gizli kahraman Yaşar Sezer'i güçlü alkışlarınızla sahneye davet etmek isterim. Günün anlam ve önemine uygun düşüncelerini paylaşması için.
Geliyor geliyor adam geliyor. Geliyor.
Değerli supervisor'ımız Yaşar Sezer o kadar koşturuyor ki e, şu anda nerelerde e, sizi davet ediyoruz. Geliyor. Peki, e, o gelene kadar da ben e, şu anda sahnede yerlerini almış olan kıymetli saz sanatçılarımızı da sizlere tek tek takdim etmek isterim. Notlarımızı aldığımız için kusura bakmayın, bekletiyorum sizi. Evet, Kanunda Erman Hallaçoğlu, klarnette Suat Diril, Ud'da Selim Boyacı, Cello'da Mehmet Dinleyen, klavyede Ege Özgenen, ritimlerde ritim grubunu takdim ediyorum.
Bak.
İlyas Sevdiren,
Bak orada bak. Görüyor musun onu?
Metin Uraş,
Serçe böcekler. Serçe böcekler.
Seyfettin Uraş, Selçuk Bilge, muhteşem saz heyetimiz bu akşam bizlere eşlik edecekler ve bu özel konserin müzikal yükünü omuzlayacaklar. Yaşar Sezer geldi mi?
<laughs> Peki o zaman ben bu gecenin baş mimarı, başrolündeki özel insan, hepimizin merakla beklediğiniz değerli hocamız Talat Er'i güçlü alkışlarınızla sahneye davet etmek isterim.
Tamam geldi.
Hocam hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle çok değerli misafirlerimize bu akşam bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ah.
kırk yılda bir geldiniz efendim konserimize diyelim. Bu akşam böyle bolca slogan olacak. Ancak Hülya'cığım, e, anonsta tabii ki Yaşar abimiz sevgili Ayşe İkiz'i almaya gittiği için oradan bir karışıklık oldu. Ben de sizleri bekletmemek adına bir selamlayıp hoş geldiniz demek istedim. E, çok özel bir konser olacak bu akşam.
Evet.
Hepimizin konseri. Sadece e, şunu belirtmekte fayda var. Benim bu kırk muhteşem abicim araştırma şirketlerinin rakamları gibi bazılarına göre otuz, bazılarına göre kırk. T R T'de efendim otuz sekiz yıl. Ee, teşekkür ederim.
T T T T'de söylüyor şarkılar. Ha.
İki yılda geriye gittiğimiz zaman ilk olarak Adana'da çok değerli Adana'mızın bağrından yetişen devlet sanatçımız Mustafa Sağyaşar abime ilk maestroluğumu yaptığım tarih bin dokuz yüz seksen beş. Salonun yarısı dünyada yoktu. Evet, bunları belirterek böyle bir doğal bir konser olacak inşallah. Samimi bir konser olacak. Birinci bölümde çok sevdiğimiz bizim manevi abimiz İlhan Sezer. Onun bestelerine yer vereceğiz. Tabii kemanımı çalacağım. Gençlerimize destek vereceğiz. Çünkü önemli olan hoca olmak ama öğrenciler yetiştirmek, gerçi onlar zaten birer solist. Birinci bölümdeki konseptimiz bu şekilde olacak. Peki Hülya'cığım, o zaman Yaşar abi birlikte davet edelim. Onunla güzel bir açılış anonsunu dinleyelim.
Evet, sevgili Supervisor'ımız Yaşar Sezer güçlü gönülden alkışlarla bu özel organizasyonun baş mimarını sahneye davet ediyoruz.
Hocam böyle konuşsam olur mu? Sevgili misafirlerimiz, hoş geldiniz. Sizleri saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Bu projede Talat Er Hocam bana süpervisorluk yapmamı rica etti. Hiç düşünmedim. Ee, birinci bölümde sevgili abim bestekar İlhan Sezer, ikinci bölümde canım kardeşim bestekar Talat Er bir araya geldiler. kırkıncı sanat yıllarında bu proje beni çok heyecanlandırdı. Sizlere gençlerle el ele vererek çok güzel bir konser hazırladık. Bu konserde çok memnun olacağınızı biliyorum. Hepinize iyi dinletiler diliyorum. Konserimiz başlasın.
Teşekkür ediyoruz.
Değerli Manevi abim Yaşar abime teşekkür ediyoruz. Ben yerimi alırken ilk eserim Hülya'cığım müsaadenle anonsunu ben yapabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki hocam.
Evet, bu özel akşamda ilk eserimiz Hüzzam makamında bu akşama özel bir Hüzzam intro besteledim. Efendim bu intro ile birlikte ilk bölümümüz başlayacak.
Tabii ki. Evet, eseri seslendirmek üzere değerli sanatçı dostumuz Ali Mert Paşalı'yı güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Nerede ya? Yok.
Ha, geldi.
Anarım ismini ağlar yanarım, sızlanırım. Anarım ismini ağlar yanarım, sızlanırım. Gün olur seni hep kendi gözümden kıskanırım.
Değme buna, değme buna. Hı? Oynuyor, değme.
Nem olur seni ben kendi gözümden kıskanırım. Görecekler, sevecekler, tapacaklar sanırım. Görecekler, Sevecekler, kapacaklar. Sanırım gün olur seni ben kendi gözümden
Geldi mi? Ha?
kıskanırım. Ne olur seni ben kendi gözümden kıskanırım.
Sanatçımız sözleri İsmail Safa'ya ait bu güzel hüzzam eserin ardından yine söz ve müziği İlhan Sezer'e ait güzel bir hüzzam eser seslendirecek. Gözleri Yaşlı Sevgili.
Gözleri yaşlı sevgili, gözleri yaşlı sevgili, ağlama ağlama ne olursun, ağlama ne olursun. Bu halinle beni sen, bu halinle beni sen, bu halinle beni sen, bu halinle beni sen, bil ki çok üzüyorsun, bil ki çok üzüyorsun. Ağlama, ağlama ne olursun, ağlama, ağlama sevgilim, ağlama, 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 ne olursun. Ağlama, ağlama sevgilim. Senden başkasını asla, senden başkasını asla sevmedim, sevmedim bunu bil. Sevmedim, sevmedim bunu bil. Ağlamayı bırak artık, ağlamayı bırak artık, ağlamayı bırak artık, ağlamayı bırak artık. Gözündeki yaşları sil, gözündeki yaşları sil. Ağlama, ağlama, ne olursun. Ağlama, ağlama sevgilim. Ağlama, ağlama, ne olursun. Ağlama, ağlama sevgilim. Çok teşekkürler.
Sanatçımızın seslendireceği son eser Saadettin Kaynak imzası taşıyor. Leyla bir özge candır. Ali Mert Paşalı sizlerle.
Leyla bir özge candır, kara gözlü ceylandır, doyulmaz hüsnü andır, kanılmaz bir içim su, Leyla, Leyla, Leyla. Dillerde söylenen o, yollarda gözlenen o, yürekten özlenen o, her gönülde o arzu Leyla, Leyla, ah Leyla. Aşıklar Levent olsa, sevdalar kement olsa, birbirine bent olsa, hele geçmez o ahu Leyla, Leyla.